Evet. Aracın üzerinden merhaba. Niye aracın üzerindeyim? Çünkü aracın üzerinde olmamın sebebi TSE'den dediler ki bir, şöyle göstereyim. Bir dediler kemerleri sökün. Çünkü kemerlerde CE belgesi yok. CE belgeli kemer takın. İkinci olarak dediler ki yukarıda 3 tane panel var. Yukarıda panel sayısının 2 olması gerekiyor. Üçüncü paneli sökün. Ben de ne yaptım? Şu anda Menemen'deyim. Menemen sanayideyim. Panelin birini sökmeye geldim. Çıktım yukarıya. Yapacak bir şey yok. Yukarısı şöyle. Normalde 3 tane panelim vardı. Şimdi sökeceğim. Söküp <laughs> aşağıya indireceğim. Kemerlerde CE belgeli kemerlerle buldum işte. Onları takıp yine tekrar gideceğim. Diğer başka problem bulmadılar. Bu arada tabii çıkmışken yukarıya da yukarısını göstereyim sizlere. Şu şekilde idi. Tabii şu anda panelin birini sökeceğim. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Şu anda işim var.